Bugün yabancı basında öne çıkan bu Beyaz Saray'ın ticaret danışmanı Navarro'nun bu ifadeleri öne çıkıyor. Hindistan Rusya'nın çamaşırhanesi diyor. Kendisini hatırlayacaksınız. Şimdi bu gümrük vergilerinin en ateşli savunucularından Navarro. Elon Musk'la kavgasını vermiştik daha önce biliyorsunuz. İşte ticaret savaşları meselesinde çok katı sekter tavırları var Navarro'nun. Fosil olarak suçluyordu. İşte eski kafalı olduğunu söylüyordu Elon Musk Navarro'ya. Navarro da diyordu ki yani senin o kadar da çok şişirilmeni kabul etmiyorum ben, sen otomontajcısın falan gibi ifadeler kullanmışlardı. Oradan hatırlayacaksınız. Şimdi Navarro'nun birkaç gündür hedefinde Hindistan var. Hindistan Kremlin için bir çamaşırhane. Aslında Rus petrolüne ihtiyaçları yok diyor. Hint rafinerileri savaşı körükleyerek para kazanıyor. Hatta adım adım rafineri vurgunculuğu planını işletiyorlar diye konuşuyor. Sistemi de şöyle açıklıyor. Hindistan bize mal satarken bizden aldığı parayı Rus petrolü satın almak için kullanıyor. Bu petrol daha sonra rafinerilerde işleniyor ve orada bir sürü para kazanıyorlar. Ama sonra Ruslar bu parayı daha fazla silah üretmek ve Ukraynalıları öldürmek için kullanıyor. Amerikalı vergi mükellefleri de Ukraynalılara daha fazla askeri yardım sağlamak zorunda kalıyor. Şu çılgınlığa bakın, böyle bir şey yok diye bir ifade kullanıyor. Ama diyor Başkan Trump bu satrançı çok iyi görüyor. Barışa giden yol Yeni Delhi'den geçer diye de bir ifadesi var Peter Navarro'nun.